Merhaba arkadaşlar, hepiniz sayfama hoş geldiniz. Bu video sizin önünüze çıktıysa muhtemelen sizin de bir atanma serüveniniz var demektir. Bu atanma serüvenini ben sizlerle de paylaşmak istedim. Neler yapacağız? İlan sayfalarına göz atacağız, notlarımızı alacağız. Daha sonrasında da başvuru yaptığımız ilanların takibini yapacağız. Bu süreçte bana sizler de destek verir, yanımda olursanız çok memnun olurum. Sizin de aklınıza takılan, benim yardımcı olabileceğim şeyler olursa e, yorum yaparak ya da direkt yazarak bana ulaşabilirsiniz. Şimdi ilanları incelemek için bilgisayarımızı açıyoruz. Bilgisayarımızı açıyoruz. Bizim ilk ve en önemli yardımcımız kamu, kamu ilan nokta s b b nokta gov nokta t r. İkinci yardımcımız yerel yönetimler. Eğer bu sayfaları sıkı takip edersek ve bir gün bize uygun bir ilan paylaşılırsa e, atanma ihtimalimiz bence K P S S'ye girdiğimiz önem kadar yüksek arkadaşlar. Şurada şöyle yapalım. Hemen burada yerel yönetimler duyuru diye girersek aradığımız sonucu daha hızlı elde edebiliriz. Duyuru listesi. Şimdi bugün neler yayınlanmış? Bugün itibariyle başlayalım. Öğretim elemanı. Öğretim elemanları arkadaşlar eğer yüksek lisans ve doktorunuz yoksa çok da bizim işimize yaramaz. Bundan dolayı bu ilanları atlayarak devam ediyorum. Bilecik Şeyh Edebali öğretim üyesi uygun değilim. Öğretim üyesi uygun değilim. Evet, Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı bizim için uygun olabilecek bir ilan olabilir. Hemen girelim. Arkadaşlar ilanın başlangıcında e, alacakları illeri paylaşmışlar. Kurtarma teknikerliği için e, hangi illerde kaç adet alım yapacaksa ilk tabloya, ikinci tabloda da arama ve kurtarma teknisyeni için bir sayı belirtmiş. Evet, bu sayılar devam ediyor. Benim için daha da önemli olan şey şartlarım. Bu şartları, e, sınava katılma şartlarını öğrenmek için de okumaya devam ediyorum. E, ve karşıma çıktı. Sözleşmeli arama ve kurtarma tekniker başvurusu için bilgisayar teknolojisi, meteoroloji, kaynak teknolojisi, makine, elektronik taşıyıcılar, elektrik, iklimlendirme, elektrikli cihaz teknolojisi, mekatronik, biyokimya, otomotiv teknolojisi, e, harita kadastro, sondaj teknolojisi, coğrafi bilgi sistemleri, yapı denetimi bu bölümlerden mezun olmamı istiyor. Bu alımda da arkadaşlar benim kriterlerime uygun ya da ben onların kriterlerine uygun değilim. Bu alımda da olmadı. Bugün gün bir, devamı gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar umarım hep birlikte çok hızlı bir şekilde istediğimiz bölümlere, yapmak istediğimiz çalışma alanlarında bir an önce göreve başlarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.